Zeki Gökçe kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle Kanuni Trodon S'i göreceğiz, değerlendireceğiz. Hazırsanız buyurun videomuza. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Karşımızda Kanuni Trodon 50S var. Haydi beraber görelim, tanıyalım, öğrenelim, olur mu? Ne dersiniz? Videoya geçerken bize destek olabilmek adına kanalımıza abone olabilir, yorum yazabilir ve beğeni atarak bize destek olabilirsiniz.
YouTube kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Başaramadık abi.
Bu bilgilendirmenin ardından Kanuni Trodon S50'ye dönecek olursak arkadaşlar. Bir marka olarak Kanuni, Kuralkan Motorlu Araçlar AŞ olarak 1987 yılında kurulmuş bir marka arkadaşlar. İstanbul'un Tuzla içerisinde yer alıyormuş. 1987 yılından beridir faaliyet gösteren bu şirketin yerini veya fabrikasını görmek bize nasip olmadı. Her ne kadar İstanbul'da bulunmuş olsam dahi Kanuni fabrikasını görmek nasip olmadı. Tabi firma bizi davet eder, testlerini gezdirirse memnun oluruz. Buradan da yetkililere iletiyorum.
Dur dur, heyecan yaptın sen şu anda. Ben seninle uğraşamam.
Trodon S50 ikonlaşmış tasarımı Euro 5 standartlarında 2,99 beygir gücü ve 8.14 tork ile Çin segment motorlar arasında değişik mini tarzı ile karşımıza çıkıyor. Bu motosiklet 4 renk seçeneği ile kırmızısı, mavisi, kahverengi ve siyahı ile renk seçenekleri sunuyor. Bir de beyazı olsa renk anlamında daha da güzel olurdu diye düşünmeden edemiyorum. Zira ben belki renk saymazsınız ama beyazı seviyorum arkadaşlar. Demek ki üretici ve ithalatçı firmalar bizim gibi düşünmemiş. Siz ne dersiniz? Yorumlarda beklerim. Yahu adamlar 4 seçenek sunmuş, yine de beğendiremiyor der gibisiniz. Ne yapalım? Renkler ve zevkler tartışılmazmış arkadaşlar. Trodon ismini araştırayım dedim. Belki siz de benim gibi böyle garip meraklara sahipseniz. Trodon ismi açılmak anlamını taşıyormuş arkadaşlar. Açıl S, açıl 50. Trodon S50 50 cc'lik bir motor seçeneği sunduğundan MTV ve trafik sigortasından muaf tutuluyormuş arkadaşlar. Trodon 50S 49.6 cm3 silindir hacmine, 2.99 beygir gücüne 8.14 Nm maksimum torkuna, 45 km azami hızına, benzin yakıt sistemine, enjeksiyon sistemine, otomatik şanzıman sistemine, elektrikli çalıştırma özelliğine sahip bir motosiklet arkadaşlar. Bu motosiklette ön disk fren, arka kampana sistemine sahip frenleme bulunurken alüminyum jant tip jant ile karşımıza çıkıyor arkadaşlar. EOBD diye tanımladıkları arıza tespit sistemi. Araştırma gereği de duymadım bu arada. Arıza tespit sistemi ile erken uyarı verdiği belirtiliyor arkadaşlar. EOBD neyse bilemiyorum. Bilenler yorum kısmına yazarsa memnun olurum. Motosikletin selesinin altında küçük bir kask alanı ve yakıt deposu var. Yakıt alırken koltuğu yani seleyi kaldırmanız gerekiyor arkadaşlar.
Vay canına!
Motosikletin koltuğu ve selesi de bu şekilde diyelim.
Ne anlatıyor bu? Vallahi gayet iyi anlatıyor. Aferin Şaban.
Hayda!
Olmuyor, olmuyor, olmuyor! Beceriksizler!
Başaramadık abi.
TRODON 50 yakıt enjeksiyon sistemine sahipmiş arkadaşlar. Aynı zamanda Euro 5 motor ile daha çevreci bir motora sahip olduğu belirtiliyor. Motosiklette market ve alışverişlerinizde çantanızda asabileceğiniz bir askı aparatı görülüyor arkadaşlar. Bazı şeylerin böylesine ayrıntılarla düşünülmesi güzel diyelim.
Vay canına!
Ayaklığını ve yan ayaklığını görüyoruz. Yan ayaklığı bu şekilde açılıyor ve kapanıyor arkadaşlar.
Baba baba baba.
Kanuni TRODON 50'de otomatik marş sisteminin yanında ayak marş sistemi de bulunuyor arkadaşlar. Bunu düşünemeyen firmalar da var maalesef. Değil mi? Kanuni TRODON 50 LED aydınlatma ve halojen lamba sistemi ile karşılıyor bizleri arkadaşlar. Bu motosiklette bazı skuterlarda da olmayan ayak basma zemini de mevcut arkadaşlar.
Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak. Burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu.
Teşekkür ediyorum.
Pratik saklama alanı olarak tabir edilen çoklu torpido var ama kapalı olarak değil pek tabii ki. Anahtarlarını da görmüş olduk bu arada.
Kanuni Trodon 50S'in elcik, manet ve gidonun üzerindeki düğmeleri bu şekilde arkadaşlar. Genel olarak bakmak gerekirse elektrik kesici, dörtlüsü ve marş düğmesi. Gidon üzeri genel olarak böyle diyelim. Ve bu arada torpido. Genel olarak kısaca genel hatlarıyla Kanuni Trodon S50 bu şekilde diyelim arkadaşlar. Başkaca eksik anlatmadığımız bir şey var mı? Şu an hatırlayamadım ama varsa eğer yorumlar kısmından yazarsanız. Bu arada arkada sepetliğini görüyoruz. Arka led aydınlatmalar ve plakalık bu şekilde. Peki gelelim bu motosiklet alınır mı sorusuna. Öncesinde de belirttiğimiz gibi dostlar, bu motosiklet Çin grubu segmentinde sunulan bir motosiklet. Gayet şık bir görünüm, gayet modern teknik ve elektronik özellikleri sunsa da neticesinde bir Çin segment motosiklet. Bu tür motosikletleri ön plana çıkartan fiyatı. Peki fiyat performans sunuyor mu derseniz, kullanıcılardan uzun yıllar Çinli motosiklet kullanıp işimi gayet iyi görüyor diyenler de var. Ya da benim gibi ben Çinli modelleri sevmiyorum diyenler de var. Çin segmentlerin eksiklerini, artılarını motosikletlerin dışındaki ürünlerde de görebilmekteyiz. Burada da motosikletin kalitesine bakacak olursak bu motosiklette bu şekilde plastik kalitesi görülebiliyor arkadaşlar. Rivayet odur ki bir zamanlar Çin Devlet Başkanı'na soruyorlar, sizin ürünler niye bu kadar düşük kalitede? O da cevaben diyor ki, kalite düşüklüğünün sebebi biz değil, ucuz mal almak isteyenler demiş. Ne dersiniz, sizce de öyle mi? Bize ne kadar para ödenirse biz de parası kadar en iyi ürünü, en kaliteli ürünü çıkartmaya çalışırız demiş. Artık karar yine de para ödeyip hizmet alacak kişiye düşüyor. Doğru mu arkadaşlar? Daha önceden de belirttiğimiz gibi Çin segment grubu motosikletlerden çok memnun kalanlar da var. Ben Çin segment motosiklet almam diyenler de var. Yani bu tamamen kişisel tercih. Bu tür motosiklet kullanıp da uzun kullanıcı deneyimi olan varsa yorumlar kısmından bu tür motosikletlerden memnun kalıp kalmadıklarını yorumlar kısmına yazarlarsa hem faydalı olacağını düşünüyorum hem de çok memnun oluruz. Kanuni Trodon SX50, Kanuni Trodon S50 ile ilgili olarak genel olarak anlatacaklarımız bu kadardı arkadaşlar.
Motosikletle ilgili sorulmak istenen sorularınız varsa yorumlar kısmından lütfen yazarsanız memnun oluruz. Bu arada az önce de belirtmiş olduğumuz gibi bu motosikletle ilgili memnun kalan ve uzun kullanım sonrasında motosikletle ilgili yorum yapacak olan kişiler varsa yorumlar kısmına yazarsa memnun oluruz. Bir sonraki videoda görüşebilmek üzere. Sağlıcakla kalın. Zeki Gökçe kanalımızda kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Don't fuck with them. Don't fuck with them.